Bir akşamüstü pencerenden bakıyordun Ağır ağır yollara inen karanlığa Bana benzeyen biri geçti evinin önünden Kalbin başladı hızlı hızlı çarpmaya O geçen ben değildim Bir gece yatağında uyuyordun Uyanıverdin birden sessiz dünyaya bir rüyanın parçasıydı gözlerini açan Ve karanlıklar içindeydi odan Seni gören ben değildim Seni gören ben değildim Değildim Ben çok uzaktaydım o zaman. Gözlerim kavuştu ağlamaya, sebepsiz ağlamaya. Artık beni düşünmeye başladığından bırakın kendini aşk içinde yaşamaya. Bunu bilen ben değildim. Bir kitap okuyordum, dalgın. İçinde insanlar seviyor ya da ölüyorlardı genç bir adamı öldürdüler romanda. Korktum. Bütün ağlamaya başladın. O ölen ben değildim. O ölen ben değildim.